Hepimiz daha fazla kazanmak ve finansal özgürlüğe ulaşmak istiyoruz, değil mi? Ama neden bazı insanlar günde 8-10 saat çalışırken zor geçinirken zenginler daha az çalışıp daha fazla kazanıyor? İşin sırrı nerede? Bu videoda zenginlerin parayı ve zamanı nasıl yönettiğini, onların gelir stratejilerini ve sizin de nasıl bu döngüden çıkabileceğinizi anlatacağım. Eğer sürekli çalışıyor ama bir türlü finansal olarak ilerleyemediğinizi düşünüyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Başka bir deyişle zamanını parayla değiştiriyorsun. Fiziksel olarak. Bir yerde bulunmak zorundasın maaş alabilmek için. Bu insanlar en savunmasız konumdalar çünkü onlar enflasyon gibi şeylere ve tasarruf oranlarına bağlılar. Ve tabii ki genellikle yatırım yapacak fazla paraları olmuyor çünkü sadece ayakta kalmaya çalışıyorlar. Ben de buradan başladım. Çoğu insan buradan başlıyor ve tabii ki fakir alışkanlıklar ile orta sınıf alışkanlıkları arasındaki fark oldukça küçük. Bu kategorideki çoğu insan yatırım yapmaz. Çünkü aktif gelirlerinin sürekli olmaması ihtimaline karşı bir güvenlik ağına ihtiyaç duyarlar. Burada gördüğümüz şey şu: İnsanlar daha çok çalışmak, ikinci bir iş bulmak zorunda kalıyor ve tüm paraları banka hesaplarına giriyor ve tabii ki kişisel harcamaları paralarının büyük kısmını tüketiyor. Ve biraz daha fazla kazanmaya başladıklarında genellikle yaptıkları şey araba gibi şeyleri yükseltmek ya da tatile gitmek oluyor. Ama bu insanlar genellikle sadece ayakta kalmaya çalışıyorlar. Hepimiz aynı ortamdayız. Para kazanıyoruz, para harcıyoruz, belki yatırım yapıyoruz ve hepimiz vergi ödüyoruz. Soru şu, bunu nasıl yapıyorsun? Buradaki en önemli şey banka hesabı. Fakirlerin kişisel bir banka hesabı var ve o banka hesabına bütün paraları giriyor ve tüm kişisel harcamaları oradan çıkıyor. Çalışan pek çok kişi gibi bütün aktif gelirimiz kişisel banka hesaplarımıza giriyor ve tüm kişisel harcamalarımızı karşılıyor ve belki biraz gelirimiz artıyor.
Bu alışkanlık ile orta sınıf arasındaki fark aslında o kadar büyük değil. İlginç olan şey hepimizin bu kategoriden başlaması. Çoğumuz çok fazla parayla doğmadık. Eğer zengin olmayı öğrenmek istiyorsan, zenginlerin alışkanlıklarını incelemelisin. Bir sonraki kategori orta sınıf ve bu tabii ki çoğumuz için bir sonraki adım. Ve tam olarak benim geçtiğim aşama buydu. Daha fazla para kazanmaya sadece daha çok çalışarak başladım. Hafta sonları çalışarak, akşamları çalışarak, sürekli çalışarak. Ama hala başkasına çalışıyordum ve bu hala aktif gelirdi. Yani maaş alabilmek için bir yerde bulunmak zorundaydım. Sadece çalıştığım saatler kadar iyiydim ya da aldığım maaş kadar. Tamamen çalıştığım işverenin başarısına bağımlıydım. Ama sonra bir finans danışmanı bana yatırım yapmam gerektiğini söyledi. Ve işte o zaman altın, hisse senetleri gibi şeylere yatırım yapmaya başladım ve bu noktaya gelmek bayağı zaman aldı. Oraya geldiğimde bile tam olarak neye yatırım yaptığımı ve neden çalıştığını anlamıyordum. Sadece parayı bir üçüncü tarafa devrediyordum. Ve doğal ilerleyiş şu oluyor. Paranı bir finans danışmanına veya servet yöneticisine devretmek, hisse senetleri, altın ve kripto gibi şeyler almak. Bu noktada orta sınıftaki birçok kişi yan işler veya ikinci bir iş kuruyor. Bu noktada işinden ayrılmak zorunda değilsin. Bu durumdaki pek çok kişi ikinci veya üçüncü gelir kaynağı oluşturuyor ki bunu şiddetle tavsiye ederim. Çünkü ihtiyacın olan şey pasif gelir üreten bir aktif iş kurmak. Bu yüzden bir işletme banka hesabı oluşturmak gerekiyor. Bu ilk önemli ipucu. İlk olarak para kazanmaya başladığında bunu bir servet yöneticisine devrediyorsun ve gerçekte ne yaptıklarını bilmiyorsun. Ama ikinci olarak fark ediyorsun ki öne geçmenin tek yolu ikinci veya üçüncü bir gelir kaynağı oluşturmak. Bu basit bir şey olabilir. Mesela bir apartman dairesi satın alıp kiraya vermek ve ayda 500 ila 1000 dolar pasif gelir elde etmek. Ve ardından vergi stratejilerini kullanarak vergiye tabi gelirini azaltmak. Ya da biraz daha fazla ilgi isteyen, gerçekten çalışanların olduğu, bir şeyler satmayı gerektiren bir iş kurabilirsin. Ne sattığın önemli değil ama aktif olup pasif gelir üretmesi önemli.
Buradaki temel şey şu: Orta sınıf artık işletme banka hesapları açabileceklerini anlıyorlar ve işletme banka hesapları kişisel banka hesaplarından çok farklı. Çünkü işletme banka hesabında yasal olarak işletme giderlerini işletebiliyorsun. Arabanın giderleri, yakıt, çocuk bakımı, kişisel gelişim gibi şeyleri işletme masrafı olarak gösterebilirsin. Tabii ki bunu doğrulamak gerekiyor. Vergi yasaları sürekli değişiyor. Bu yüzden neler yapabileceğini öğrenmek için kalifiye bir mali müşavire danışmalısın. Ama bir işletme banka hesabına sahip olduğunda yasal olarak birçok işlemi buradan yönetebilirsin. Ve artık her şeyi kişisel banka hesabın üzerinden yönetmek zorunda değilsin. Zaten pek çoğunuz bunu yapıyorsunuz ve sistem şöyle görünebilir. Çeşitli aktif gelir kaynaklarınız var, belki 2 veya 3 işiniz var ve belki bir miktar pasif geliriniz var. Ve bunlar işletme banka hesaplarınıza giriyor. Birkaç tane işletme banka hesabınız olabilir ve buradan işletme giderlerinizi yönetebilirsiniz. Ve burada ev ofisiniz, internetiniz, yakıt masraflarınız, cep telefonunuz, sağlık sigortanız, çocuk bakımı, kişisel gelişim harcamalarınız var. Bunların hepsi işinizi büyütmek için kullanabileceğiniz şeylerdir. Çünkü insanları istihdam ediyorsunuz ve vergi yasaları bunu yapmanıza olanak tanıyor. Ve sonra ne olur? Pasif gelir bu hesaplardan çıkar ve kişisel banka hesabınıza geçer. Tabii ki kişisel giderlerinizi ödersiniz ve umarım burada net bir pozitif bakiye kalır. Böylece belki başka bir işe, belki bir gayrimenkule, altına, gümüşe, kripto paralara veya hisse senetlerine yatırım yapmak için daha fazla paranız olur. Bu noktada artık siz kontrolü elinize almış olursunuz çünkü sizin için gelir üreten işletmeleriniz vardır. Böylece her gün bir işe gidip saat başı ne kadar kazandığınıza veya maaşınıza bağımlı kalmazsınız. Artık başka bir şirketin başarısına da bağlı değilsiniz. Çünkü kendi gelirinizin kaynağı sizsiniz. Bu durumda kendinize yatırım yapmaya, pasif gelir getiren işletmeler kurmaya başlarsınız. Sonunda hepimizin ulaşabileceği bir noktaya gelirsiniz ve ben de tam olarak bu noktaya zenginlerin alışkanlıklarını inceleyerek ulaştım. Zenginlerin çalışma şekli orta sınıftan ve fakirlerden farklıdır. Orta sınıf ve fakirler çalışmak zorundadır. Ancak zenginler genellikle haftada sadece 20-30 saat çalışır çünkü bunu yapabilecek finansal özgürlüğe sahiptirler.
Başka bir deyişle para artık onların zamanını kontrol etmiyor. Onlar parayı daha fazla pasif gelir üretmek için kullanıyorlar. Zenginlerin stratejisi tamamen pasif gelir oluşturmaya odaklanmaktır. Bu yüzden birden fazla banka hesapları vardır. Hatta 6, 7, 8 veya daha fazla olabilir. Şahsen benim 10'dan fazla işletmem var ve her biri her ay pasif gelir sağlıyor. Aynı zamanda kendi şirketimde çalışıyorum ancak maaşım oldukça düşük. Hatta bazı şirketlerden hiç maaş almıyorum. Tamamen pasif gelirle geçiniyorum. Örneğin inşaat şirketimden, geliştirme şirketimden, internet şirketimden ve yayıncılık şirketimden pasif gelir elde ediyorum. Tüm bu farklı işletmeler pasif gelir üretiyor. Bir koleksiyon şirketimiz, birkaç yüklenici firmamız var. Zamanla oluşturduğumuz bu işletmeler sürekli pasif gelir sağlıyor ve bu gelirleri ya yeni işletmelere yatırım yapmak ya da mevcut işimi büyütmek için kullanıyorum. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta, kişisel harcamalarınızı işletme giderleriyle karıştırmamanız gerektiğidir. IRS tarafından kabul edilen harcamaları işletme gideri olarak gösterebilirsiniz. Ancak doğru yapıldığından emin olmak için bir mali müşavire danışmanız önemlidir. Örneğin geçtiğimiz hafta sonu çocuklarımla özel jetle bir kişisel gelişim seminerine katıldım. Orada konuşma yaptım ve bu masrafları iş gideri olarak gösterebildim çünkü bir iş etkinliği kapsamında gerçekleşti. Bu, zenginlerin vergi stratejilerini nasıl kullandığını gösteren bir örnektir. Çoğu zengin en az 7 farklı gelir kaynağına sahiptir. Tüm bu gelirler farklı işletme hesaplarına gider ve işletme giderleri karşılanır. Fakirler neredeyse hiç vergi stratejisine sahip değildir çünkü hayatta kalmaya odaklanmışlardır. Orta sınıf bazı stratejilere sahiptir. Ancak genellikle paralarını bir finans danışmanına emanet ederler ve yatırım süreçlerine aktif olarak dahil olmazlar. Oysa zenginler kendi yatırımları üzerinde tam kontrole sahiptir ve nasıl yönetildiğini bilirler. Ben de emlak yatırımıyla başladım. Tek bir ev alarak işe girdim. Eğer siz de emlak yatırımı yapmak istiyorsanız, ücretsiz olarak sunduğum tek ailelik konut yatırım kontrol listesini inceleyebilirsiniz. Bir ev aldığınızda bir işletme hesabı açarak kira gelirini buraya yönlendirebilirsiniz ve böylece pasif gelir elde edebilirsiniz.
Tabii ki yalnızca emlak yatırımıyla sınırlı kalmadım. Şu anda gayrimenkul, işletmeler, altın, kripto para, hisse senetleri ve nakit dahil olmak üzere birçok yatırım aracına sahibim. Önemli olan bir yatırım kaynağı zarar ettiğinde veya büyüme göstermediğinde diğerlerinin bunu telafi edebilmesidir. İşte bu yüzden her zaman en az 7 farklı gelir kaynağınızın olması önemlidir. Zenginler ve fakirler arasındaki en büyük farkın ne olduğunu biliyor musunuz? Bu fark sahip oldukları para miktarı değil. Bir sonraki videoda zenginlerin servetlerini nasıl oluşturduklarını ve koruduklarını anlatan 5 temel stratejiyi paylaşıyorum. Daha da önemlisi, bu stratejileri hemen nasıl uygulayabileceğinizi de öğreneceksiniz. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Zihin Rehberi.